Herkese merhaba arkadaşlar, ben Atilla Çetin. Bugünkü çalışmamızda Tinkercad'de santranç taşlarından kale ve fil yapacağız. Öncelikle daha önce yapmış olduğumuz çalışmalardan piyonu kenarıya konumlandırıyoruz. Oluşturmuş olduğumuz zemini Duplicate and Repeat tuşuna basarak çalışma düzlemimizde bir kopyasını ortaya bir yere konumlandırıyoruz ve ona odaklanıyoruz. Daha sonra bunun üzerine bir koni ekleyeceğiz ve bu ekleyecek olduğumuz koninin zemininde bir çokgen olduğundan dolayı taraflar özelliğini arttırıyoruz. Ne kadar fazla arttırırsak, yani buradaki taraflar ne kadar fazla olursa o kadar fazla çokgen demek. Çokgen ne kadar da artarsa o kadar daireye benzer. Buradaki oranlı olarak büyütme ve küçültme işlemi gerçekleştireceğiz. Bunun için de iki tane temel yöntem kullanılıyor. Bu yöntemlerden birincisi Shift tuşuna basılı tutarak istediğiniz herhangi bir köşeden tutup koninizi veya herhangi bir nesnenizi istediğiniz gibi büyütüp küçültebilirsiniz. Bir diğer yöntem ise Shift tuşuna basılı tutuyoruz ve istediğiniz bu herhangi bir noktaya tıkladığınız anda Shift'i de bırakıyorsunuz ve buradaki ölçüye istediğiniz rakamı yazıp o oranda otomatikman büyüme veya küçültme işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Şu anda bizim için 16'lık zemin ideal. Yüksekliğimiz ise, konimizin yüksekliği ise 25 olacak. Ve bu koniden bir kopya daha alıp kenara ayırıyorum. Daha sonra bu koninin üst yarıçapını 5 olarak ayarlıyorum ve bu sayede buradaki daha sivri olarak giden yapıyı daha yataya yaymış oluyoruz ve daha hoş bir görüntü elde ediyoruz. Zeminden yüksekliğini 8 olarak ayarlıyoruz ve bu nesnemizle birlikte hizalıyoruz. Hizaladığımızda 8 olduğundan dolayı tam olarak buraya konumlanmış durumda. Aynı şekilde bu nesnemizi de ters döndürmemiz gerekiyor. Ters döndürmek için isterseniz şuradan çevirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda şöyle de yapabilirsiniz. Bu nesneyi seçip nesnenizi seçtikten sonra ayna özelliğine tıklayıp hangi düzlemde döneceğinizi ayarladıktan sonra bu şekilde konumlanmasını sağlayabiliyorsunuz. Tabii ki öncelikle nesnemizin taban açısının ayarlanması gerekiyor. Buradaki taban açısını ben 13 olarak ayarlıyorum. Tabii 13 olarak ayarladığımız zaman buradaki konimizin yüksekliği de ona oranlı olarak küçülmüş durumda. Konimizin yüksekliğini tekrardan 25 olarak ayarlayıp aynalama işleminden konum olarak döndürme işlemini gerçekleştiriyoruz. Ve bunu gerçekleştirdikten sonra zeminden yüksekliğimizi yine 8 yapıyoruz. 8 yaptığımızda tam olarak bunun şu bölgesine denk gelecek.
Tekrar hizalama seçeneklerinden şu şekilde ortalattırdığımızda tam olarak bu bölgeye yerleşmiş olduğunu görebilirsiniz. Bu iki nesneyi seçip gruplandırıyoruz. Artık bu noktaya kadar fil de kale de aslında ortak olarak ilerliyor. Bu yüzden bundan bir kopya alıp şöyle kenarıya bir yere konumlandırıyorum. Filde de aynı şekilde bunu kullanacağız. Daha sonra kaleye devam etmek için çalışma düzlemimize bir adet silindir ekliyoruz. Bu eklemiş olduğumuz silindirin taraflarını yine çokgenden dolayı arttırıyoruz. Buradaki oranlı olarak küçültme işlemini gerçekleştiriyoruz. 15'e oranlı. Shift'e basıyoruz. Köşeye tıklıyoruz. Bırakıp buraya 15 yazdığımızda oranlı bir şekilde küçültüyor. Yüksekliğimizi ise 10 olarak ayarlıyoruz. Daha sonra burada geçişi sağlayan bevel diye bir özelliğimiz var ve bu tam olarak şuradaki geçişi sağlıyor. Yani şu şekilde bir görünüm sağlıyor bize. Buradaki segment bölümü ise bunu ne kadar arttırırsanız kaç adımda burayı geçeceğini gösteriyor. Mesela 2 olduğunda 2 adımda geçiş sağlıyor. 3 olduğunda 3 adımda. Bizim için 1 olması yeterli. Daha sonra bunun üzerinde bir kesme işlemi yapacağız. Kalenin üst kısmı ile ilgili bir kesme işlemi yapacağız. Çalışma alanımıza bir kutu ekliyoruz. Eklediğimiz kutuyu 2 milimetre inceliğine kadar küçültüyoruz. Buradaki yüksekliğini ise 5 olarak ayarlıyoruz. Bunu yaptıktan sonra bu nesneyi seçip Duplicate and Repeat diyoruz. Duplicate and Repeat dediğimiz zaman bunun aynısından bir tane de oluşturdu ve buraya konumlandırdı ve bunun açısını 45 olarak ayarlıyoruz. Şu görünüme geçiyorum ve şu nesneye odaklanıyorum. Bunu 45 olarak ayarladıktan sonra artık ben tekrardan Duplicate and Repeat dediğim zaman bu işlemi 45 derecelik açılarla döndürerek tekrar edecek. Şu şekilde. Artık nesnemiz istediğimiz gibi oluştu. Bunu gruplandırıyoruz. Aynı şekilde bu iki nesneyi tekrardan seçip silindir oluşturmamız lazım. Çalışma düzlemimize bir tane de silindir ekliyoruz. Yine silindirimizin taraflar özelliğini arttırıp buradaki silindirimizi yine oranlı bir şekilde 11 olacak şekilde küçültüyoruz. 11 olacak şekilde küçülttükten sonra buradaki yüksekliğini ise 7 olarak ayarlıyoruz ve bu iki nesneyi seçip hizalama seçeneklerinden şu şekilde ortalattırıyoruz. Artık kalemizin üst kısmını kesecek olduğumuz yapıyı oluşturduk. Bu nesneyi seçip gruplandırıyoruz. Gruplandırdıktan sonra da bu nesneyi deliğe çeviriyoruz. Artık kalemizin burcunu oluşturabiliriz. Bu iki nesneyi birlikte seçip tekrardan hizalama seçeneklerinden şu şekilde ortaladığımızda nesnemiz burada Artık gruplandırdığımızda burç haline almış vaziyette ama ters olarak gözüküyor. Tekrar nesnemiz seçiliyken şuradan aynalama özelliğinden şöyle ters çevirdiğimizde kalemizin üst görünüşü oluşmuş durumda. Artık bunu bunun üzerine konumlandırabiliriz. Zeminden olan yüksekliğimizi şuradan 32 olarak ayarlıyoruz. Ve bu iki nesneyi birlikte seçip hizalama seçeneklerinden şu şekilde ortalattırıyoruz. Ve ortalattırdığımızda buraya tam olarak konumlandığını görebilirsiniz. Artık bu ikisini seçip gruplandırıyoruz. Bu gruplandırma işlemi tamamlandıktan sonra kalemizin şurasına halkalı bir yapı oluşturmak istiyorum. Buradan bir tane halka ekliyorum ve buradaki taraflar özelliğini arttırıyoruz. Arttırdıktan sonra yine oranlı bir şekilde küçültme işlemi yapacağız. Shift tuşuna bastım, köşeye tıkladım, ikisini birden bıraktım ve 13 olarak ayarladım. 13 olarak ayarladıktan sonra bundan bir kopya oluşturdum ve oluşturmuş olduğum kopyayı zeminden yukarıya doğru yükselmesini sağladım. Sonra tekrar alttaki halkaya tıklıyorum. Bir kopya daha oluşturuyorum ve bunun bu sefer tekrardan Shift tuşuna basıp şu köşeye tıkladıktan sonra ikisini birden bırakıp 12 olarak ayarlıyorum. Ve bunun da zeminden yüksekliğini 2 mm olarak ayarlıyorum. Üsttekinin zeminden yüksekliğini şu şekilde 4'e geri getirdik ve 4'e geri getirdiğimizde şu iki nesneyi birlikte seçip hizalama seçeneklerinden şu şekilde ortalattırıyoruz. Ve ortalattırdığımızda şöyle bir geçiş yapısı oluşmuş durumda. Bu yapıyı hem şahta hem de vezirde kullanacak olduğumuz için oluşturduktan sonra bir kopyasını kenara ayırıyorum. Aynı şekilde bu nesnenin zeminden yüksekliğini şuraya denk gelecek şekilde ayarlıyoruz ve iki nesneyi birden seçip hizalama seçeneklerinden şu şekilde ortalattırıyoruz ve kalemizin görünümü tamamlanmış durumda. Hepsini birlikte seçip gruplandırıyoruz. Evet, kalemizin rengini beyaz olarak ayarlayalım ve beyaz olarak ayarladıktan sonra piyonumuzun yanına konumlandıralım. Şimdi fille devam edeceğiz. Fille devam edebilmek için daha önce oluşturmuş olduğumuz o şekli alıp sayfamızda şu şekilde ortalattırıyoruz ve buna odaklanıyoruz. Buradaki bölümümüz 13'lük bir koniydi. Tekrardan burada 13'lük bir koni alıyoruz. Bu almış olduğumuz 13'lük koninin taraflar özelliğini yine maksimuma getiriyoruz.
Ve zemin yüksekliğimizi yine 13'e göre ayarlıyoruz. 13'e göre oranladıktan sonra şuradan bir tane kutu alıyorum. Hatta şunun yüksekliğini birazcık daha fazla arttıralım. Çünkü piyonda aynı bu şekilde bir kesme işlemi yapmıştık. Ona birebir benzesin. Sanırım piyonda 20 idi. 20 diye hatırlıyordum. O yüzden 20 olarak ayarladım. Ve bunun zeminden yüksekliğini 3 olarak ayarlayıp kutuyu deliğe çeviriyoruz ve gruplandırma işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Bunu kestiğimiz zaman bu nesne buraya tam oturduğunda hafif bir geçiş özelliği sağlayacak. Ama ben bundan iki tane daha yapmak istiyorum ve birer milimetre azalmış olarak yapmak istiyorum bunu. Tekrardan duplicate and repeat dediğimde bundan bir kopya daha aldım ve kenara ayırdım. Bunun yüksekliğini yine şuna denk gelecek şekilde ayarlıyoruz. İki nesneyi birden seçip hizalama seçeneklerinden şu şekilde ortalattırıyoruz. Evet, buradaki geçişimiz tamamlandı. Ve bunu gruplandırıyoruz. Aynı şekilde şuradaki konimizi oranlı bir şekilde küçülteceğiz. Tekrar nesneyi seçtikten sonra Shift'e basıyorum. Köşede herhangi bir yere tıklayıp 12 olarak ayarladığım anda oranlı bir şekilde küçüldü. Tekrar bundan bir tane daha duplicate edip zeminden 2 mm yükseltip döndürme seçeneklerinden şu şekilde aynaladığımızda, bunu da şu şekilde üstüne denk getirdiğimizde şöyle yine aynısından bir geçiş daha elde etmiş olduk. Tekrardan bunu da gruplandırıyoruz ve bunu gruplandırdıktan sonra bu şekli de bunun üzerine yerleştiriyoruz. İki nesneyi birden seçip hizalama seçeneklerinden şu şekilde ortalattırıyoruz. Tabi buradaki yüksekliği şuraya göre ayarlayacağız. Şöyle ayarladığımızda ikili bir geçiş elde ettik ve gruplandırdık. Artık filimizin üst kısmındaki yuvarlak küre kısmını oluşturabiliriz. Küreyi çalışma düzlemimize ekliyoruz. Eklemiş olduğumuz kürenin adımlar sayısını arttırıp küremizi oranlı bir şekilde 15 oranında küçültüyoruz. Burada aslında 15 oranında küçülttükten sonra şu alt kısmını 12, şurayı da 12 olarak ayarladığımızda yüksekliğimiz 15 kalacak şekilde şu şekilde bir küremiz oluşmuş oluyor. Daha doğrusu Tam küre değil, artık bir elips şeklinde bir yapıya dönüştü. Ve bunun tepesine koyacak olduğumuz küçük olan küreyi oluşturuyoruz. Fillerde genellikle şurası kesiktir. Şuradaki kesik yapıyı oluşturacağız. Kesik yapıyı oluşturmak için de tekrardan çalışma alanımıza bir kutu ekliyoruz ve bu kesme işlemini gerçekleştirecek olduğumuz kısmı şöyle 2 mm olarak ayarlıyoruz. Bunu 2 mm olarak ayarladıktan sonra bunu döndürmemiz gerekiyor. Şuradaki döndürme açısını 45 olarak ayarlıyorum. Ve bunu deliğe çeviriyorum. Deliğe çevirdikten sonra ise şu şekilde yükseltisini ayarlayıp hangi noktadan kesecek olduğumuzu daha iyi görebiliriz. Şu şekilde kesersek düzgünce gözükecektir. Tekrar şu iki nesneyi seçip hizalama seçeneklerinden şu şekilde ortaladığımızda tam buraya denk geldi. Ve gruplandırma işlemimizi tamamlıyoruz. Şurada şöyle güzel bir kesik elde ettik. Artık bu küreyi bunun üstüne konumlandıracağız. Bizim buranın yüksekliği 15'ti. Buradaki kürenin yüksekliğini ise 14 ya da 13 yaparsak daha iyi olur. İkisini birden seçip hizalama seçeneklerinden şu şekilde ortalattırıp burada yer almasını sağlıyoruz. Hatta 1 milimetre daha çıkarttığımızda daha düzgün oldu. Tekrardan gruplandırıyoruz ve artık filimizin şu üst kısmını buraya yerleştirebiliriz. İki nesneyi birden seçip hizalama seçeneklerine tekrardan gelip ortalıyoruz. Ve ortaladığımızda şu şekilde bir görünüm elde ediyoruz. Gruplandırdığımızda filimiz de tamamlanmış oluyor. Filimizin rengini beyaz olarak ayarlayıp şu şekilde bir fil oluşturmuş bulunuyoruz. Evet, bugünkü çalışmamızda oranlı olarak büyütme, küçültme, hizalama işlemlerini tekrar ettik ve bu işlemleri kullanarak bir adet kale ve bir adet de filimizi oluşturduk. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere.